Mardin'in Kızıltepe ilçesinde iki grup arasında meydana gelen silahlı kavgada kan aktı. Adliye binası önünde meydana gelen tartışma daha sonra silahlı kavgaya dönüştü. Olay, öğle saatlerinde Kızıltepe ilçesi adliye binası önünde meydana geldi. İki grup arasında çıkan tartışma daha sonra taşlı, sopalı ve silahlı kavgaya dönüştü. İki grup arasında çıkan silahlı kavgada 5 kişi yaralandı. Çatışmanın asıl sebebi bilinmezken olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kavga ile ilgili 7 kişi gözaltına alınırken çatışma esnasında yaralananlar ilçedeki özel hastaneler ile Kızıltepe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polisin geniş güvenlik önlemi aldığı olayla ilgili olarak başlattığı inceleme sürüyor.
Ambulans niye gelmiyor ya? Allahu Ekber, la ilahe illallah.
La ma yek bavê mekîna kê la ma walla.